Merhaba çocuklar, sizin için yazdığım masalı okuyacağız bugün. Zümrüdüanka Masalları. Mükemmelliğe giden yolculukta yedi engel ve bu engellerle mücadele etmenin yolları. Zümrüt Anka'nın sırrı. Yedi engelle mükemmelliğe yolculuk. Zümrüt Anka'nın mükemmelliği bulma arzusu yedi engelle karşılaşmasını gerektiriyor. İrade, sevgi, cehalet, inanç, yalnızlık, dedikodu ve benlik. Bu engeller Zümrüt Anka'yı gerçek gücünü keşfetmeye ve kalbindeki ateşi canlı tutmaya zorlayacak. Bu benzersiz hikaye Zümrüt Anka'nın karşılaştığı her bir engelin ardındaki derin anlamları ve insan doğasının karmaşıklığını keşfetmenin yanı sıra kendi içsel mücadelemizi anlamamıza da yardımcı oluyor. Zümrüt Anka'nın yolculuğu okuyucuları kendi yaşamlarındaki zorlukları anlamaya ve üstesinden gelmeye teşvik ediyor. Zümrüt Anka'nın macerası, mükemmelliğe giden yolda bizi aydınlatan ve ilham veren bir rehber niteliğinde. Onun öyküsünü okurken kendi içsel güçlerimizi ve potansiyelimizi keşfetmeye devam ed- davet ediliyoruz. Bu muhteşem hikaye kalbinizi ısıtacak ve sizi derin düşüncelere sevk edecek. Şimdi Zümrüt Anka'nın kanatlarında uçmaya hazır mısınız? Zümrüt Anka Masalları yedi bölümle yedi ayrı hikayeden oluşuyor. Bölüm bir. İrade. Küçük Horoz Bambu. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zamanlar güneşin doğduğu tepenin eteğinde mavi çatılı bir kulübede yaşayan anne tavuk Billy ve üç sevimli yavrusu Bobo, Koko ve Bambu varmış. Anne Billy tarlada çalışırken aynı zamanda yavrularına şefkatle bakarmış. Günler geçtikçe yavrular büyümüş. Farklılıkları fark etmişler. Bobo kahverengi tüyleriyle dikkat çekerken Koko kahverengi beyaz tüyleriyle kardeşi Bobo'yu anımsatırmış. Fakat kardeşleri Bambu bembeyaz, uzun ve parlak tüyleriyle diğerlerinden ayrılıyormuş. Üstelik Bambu ü ü ü ü diye öterken diğer kardeşleri gıt gıt gıdaklıyormuş. Bambu daha akıllı ve uysal, diğerleri ise yaramazmış. Bir gün güneş tepenin ardından doğarken Bambu ihtişamlı bir şekilde ötmeye başlamış. Ü, ürü, ü, ü. Baba ve Koko kıskanç bakışlarla kardeşlerini izlemiş. Kıskançlık içinde Bambu'ya benzemeye çalışmışlar. Baba, Koko, hadi biraz daha zorla kendini. Olacak bu defa.
Biraz daha dene. Koko, olmuyor baba, olmuyor, yapamıyorum. Bak, hadi gel seni beyaza boyayalım. Belki bu defa olur. Ne dersin sevgili kardeşim? Uzaktan Bambu kardeşlerinin bu çabalarını içten içe üzülmüş bir şekilde izliyormuş. Ne yapacağını bilemeyen Bambu annesi Billy'e gitmeye karar vermiş. Bambu, anneciğim, kardeşlerime beni üzen bir konu var. Seninle konuşabilir miyiz? Anne Billy, tabii ki güzel yavrum, dinliyorum seni. Bambu, benim onlardan farklı oluşum aramızdaki tartışmalara ve kavgalara sebep oluyor. Bana benzemeye çalışıyorlar. Bu durum üçümüzü de çok üzüyor. Buna bir çözüm bulabilir miyiz anne? Anne tavuk Billy yavrusu Bambu'ya her şeyi halledeceğine dair söz vermiş. Billy uzun süredir her şeyin farkında olmasına rağmen çalışması ve yavrularına bakması nedeniyle pek bir çözüm bulamamış. Ancak bir gün düşünce içinde üç yavrusunu yanına çağırarak bir çözüm bulmuş. Billy, çocuklarım, birbirinizle bir arada yaşarken farklıları anlamak önemlidir. Baba ve Koko, sizler dişi tavuklarsınız. Kardeşiniz Bambu ise erkek, yani horoz. Farklı olmak özel yetenekler ve sorumluluklar getirir. Baba, Bambu gibi güzel tüylerimiz de yok. Üzülüyoruz ve kıskanıyoruz. Billy, her tavuk kendi özel yeteneklere sahiptir. İrade, kendi güçlü yanlarımıza odaklanabilme ve kararlar verebilme gücüdür. Koko, anneciğim, Bambu çok güzel ötüyor. Biz neden ötemiyoruz? Billy, horozların da kendi özel iradeleri vardır. Onlar güneş doğmadan önce erkenden öterler, enerji verirler ve biz tavuklar ise yumurtlarız. Biz de kendi irademizi geliştirebilir ve öğrenebiliriz. Baba, Koko ve Bambu annelerinin sözlerini düşünürken birlikte yaşadıkları güzel anıları hatırlamaya başlamış. Birlikte tarlada oynadıkları, güneşin altında gezip tozdukları ve birbirlerine destek oldukları anılar onları bir arada tutan güçlü bağı ortaya çıkarmış. Bir gün tarlada çalışırken karşılaştıkları bir sorunla baş etmek zorunda kalmışlar. Tarlanın kenarında bulunan büyük bir taş toprağı sürerken sürekli yollarını kesiyormuş. Tek başlarına taşı kaldırmak neredeyse imkansızmış. Babo, Koko ve Bambu birlikte hareket etmeye karar vermiş. Babo güçlü kanatlarıyla taşı hafifçe kaldırmaya çalışmış ancak yeterli olmamış. Koko farklı bir açıdan denemiş ama sonuç değişmemiş. Bambu bir fikirle ortaya çıkmış. Bambu tarlanın kenarında bulunan eski bir ipi fark etmiş. Baba ve Koko'ya ipi taşın altına yerleştirmelerini ve birlikte çekmelerini söylemiş. Üçü bir araya gelerek taşı kaldırmayı başarmış. Birlikte çalışmanın gücü onları her türlü zorluğun üstesinden gelebileceğine inandırmış.
Bu deneyim Baba ve Koko'nun Bambu'ya duydukları kıskançlığı aşmalarına yardımcı olmuş. Artık birlikte çalışmanın ve dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu anlamışlar. Birbirine güvendiklerinde birlikte hareket ettikleri her türlü zorluğun üstesinden gelemeyeceğini biliyorlarmış. Anne tavuk Billy üç yavrusunu tarlada birlikte çalışırken izlemiş. Onların birlikte hareket ettiğini, birbirine yardım ettiğini ve dayanışma içinde olduklarını görmekten gurur duymuş. Baba, Koko ve Bambu artık bir aile olarak daha güçlenmiş. Farklılıklarını fark kabul etmiş, birbirlerini desteklemiş. Bölüm iki Sevgi, Kırlangıç Maşa ve Kelebek Luna hikayesini dinlemek istiyorsanız kanalıma abone olun, beğeni atmayı ve paylaşım yapmayı unutmayın. Güzel dinlemeler.